Atilla Bey, araca yanlış yakıt konulduğunda kişi ne yapmalı?
Daha önce bu konuda bir Reels çekmiştim hatırlarsanız ama yanlış yakıt konulduğunu o anda anladıysanız ya da istasyon yetkilisi anladıysa aracın kesinlikle çalıştırılmaması gerekiyor. Diyelim ki araç çalıştı ve siz yol aldınız. İşte dizel yerine benzin, benzin yerine dizel konuldu. Zaten bir süre sonra motorda bir problem olacak. Büyük ihtimalle araç bir noktada duracak. Eğer bu durmadan önce farkına vardıysanız gene kesinlikle arabayı siz güvenli bir yere park edip içindeki yakıtın alınması gerekiyor. Tabii ki bir uzman bir tamirciye de gitmesi gerekir. Ama şimdi tabii burada diyelim ki bir sorun oluştu, ne yapacaksınız? Hemen tabii ilgili istasyonla irtibata geçiyorsunuz. Biliyorsunuz akaryakıt istasyonları full otomasyon sistemi içerisinde plakanızdan hangi yakıt konup konulmadığını hemen kontrol edebiliyorlar. Bu konuda yakıt aldığınız istasyona müracaatta bulunabilirsiniz. Genelde akaryakıt istasyonları bu konuda bir güvenceleri var, yani poliçeleri var. Sigortalanmış durumda. Fakat günümüzde hem araç maliyeti hem de bakım masrafları arttığı için genelde bu poliçeler bunu karşılamayabilir. İşte bu noktada karşılıklı iyi niyet çerçevesinde bayiler genelde çözüm bulmaya çalışabiliyorlar. Ama size tavsiyem özellikle akaryakıt istasyonlarında yakıt alırken aracınızın başından ayrılmayın. Muhakkak personelin ürün tekrarı yapıp yapmamasını kontrol edin ve araç dolumuna başladıktan sonra eğer ödeme yapacaksanız markete geçin. Çünkü genelde bu tür problemler olabiliyor. Son teknoloji, yani akaryakıt istasyonlarındaki yeni yeni teknolojilerle beraber esasında daha önce o istasyondan yakıt alımı yaptıysanız araç plakanız ürün sınıfına göre tanımlı olduğu için genelde uyarı verir ama buna bazen personel de dikkat edemeyebiliyor. Bu uyarıyı görmüyor ya da key dediğimiz anahtarı tekrar tanımlatarak yakıt vermeye devam ediyor. Bundan dolayı da büyük mağduriyetler oluşabiliyor. Yakın zamanda bizde de maalesef böyle bir durum oluştu. Müşterimizin sorununu çözmeye çalıştık ama aracın gerek işte bakımı, masrafları, ondan sonra belli bir süre tamirde kalması sebepleriyle süreç uzayabiliyor ve her iki taraftan mağdur oluyor. Bu konuda size tavsiyem, siz müşteri olarak istasyona geldiğinizde personele, yani benzin istiyorum, dizel istiyorum diye belirtmenize fayda var ama buna tekrar güvenmeyin. Yani muhakkak ilk doluma başlamadan önce siz başında durarak doğru ürün tedarik edilip edilmediği noktasında başında bulun. Ondan sonra daha sonra markete geçip ödeme yapacak iseniz bunu gerçekleştirin. Ve ilk dolum başlayana kadar da aracın başından ayrılmamanız bu hatayı büyük ölçüde önleyecektir.